Bu hafta Chat Zone'daydı.
Bu hafta Chat Zone'daydı.
Ed Sheeran Euro 2020 kapsamında TikTok için özel bir konser verdi. The A-Team, Castle on the Hill ve yeni şarkısı Bad Habits'i seslendiren Ed Sheeran konseri kendisinin hem taraftarı hem de sponsoru olduğu Ipswich Town Stadyumunda gerçekleştirdi.
Black Entertainment Television ödüller sahiplerini buldu. Geceye damgasını vuran Queen Latifah ömür boyu başarı ödülünü aldı kendisi. Lil Kim sahnede UNITY şarkısını seslendirdi. Geceye damgasını vuranlar 7 ayrı kategoride aday olan Megan Thee Stallion ve DaBaby, 5 ayrı kategoride aday Cardi B ve Drake ve sahnede performanslarıyla göz dolduran Lil Baby, Migos, DaBaby, Roddy Ricch, DJ Khaled, Her ve Tyler the Creator.
Microsoft'un konsol oyunlarına erişme imkanı sunan servisi XCloud, iOS ve PC için kullanıma sunuldu. Game Pass Ultimate aboneliği olan Windows kullanıcıları Edge ve Chrome üzerinden, macOS ya da iOS kullanıcıları ise hem Edge tarayıcısından hem de Safari üzerinden giriş yapabilecekler.
I Am Zlatan. İlk fragman geldi.
Zlatan, lyssnar du eller?
Jag lyssnar. Ska vi prata eller spela?
10 Eylül'de gösterime girecek. Ailesi göçmen olarak Balkanlardan İsveç'e yerleştikten sonra İsveç'te doğan futbolcunun çocukluk yıllarıyla başlayacak. İbrahimovic'in çevresiyle olan ilişkileri, antrenmanları, kavgaları ve ilk tanındığı maçlara kadar birçok detay bu filmin içinde sizi bekliyor. 10 Eylül'de I Am Zlatan geliyor.
Metallica'nın ünlü Black albümünün 30. yılı nedeniyle hazırlanan Metallica Blacklist albümünden şarkılar paylaşılmaya devam ediyor. 53 farklı versiyon olacağı albümden paylaşılan son kayıtlar St. Vincent ve Sam Fender'in Sad But True yorumları oldu.
Ünlü İngiliz rapçi Stormzy, Murky adında bir kitap piyasaya çıkarıyor. Bu kitap çocuklar için yapılıyor ve süper kahramanlardan oluşuyor. İçindeki süper kahramanlar mesela oyuncu Riz Ahmed, yayıncı Reggie Yates, ünlü futbolcu Ian Wright ve komedyen Mo Gilligan gibi ve bundan çok daha fazlası aynı kitabın içinde. Irkçılık ve haksızlığa karşı bir hareket. Murky Foundation'ın bu gelirleri bu sosyal sorumluluk projesi için kullanılacak.
Türkiye'de de çok sevilen gruplardan bir tanesi Bon Jovi'nin YouTube'da 1 milyar barajını aşan ilk videosu belli oldu. Geçtiğimiz hafta içerisinde bu barajı aştı It's My Life, 2000 yılı Crush albümünden çıkan bir single.
1 Temmuz'da Fortnite'da başlayan Gamers Without Borders turnuvasında Chance the Rapper ve İngiliz The Spurs takımının orta saha oyuncusu Dele karşımıza çıkıyor. Bu iki ünlü isim e-spor dünyasında profesyonel Fortnite oyuncularıyla aynı takımda eşleşip farklı e-spor oyuncularına karşı kapışacaklar. Bütün elde edilen gelir Covid-19 Vaccines adına bağışlanacak.
Chatzone hafta içi her gün 15 ile 17 arası Power FM'de.
Chat Zone podcastleri Power uygulamasının içinde seni bekliyor.